Yaklaşık doksan defa milli oldu. Ama hep biz şunu konuşuyoruz. Hakan'ın akıllarda kalan bir milli takım performansı yok. Yani şu an baktığımızda Emre Akbaba beş kere falan milli olmuştur en fazla. Onun bile aldığı maç var. Ama Hakan'ın e, milli takımımızda aldığı maçı biz hatırlamıyoruz.
Futbol, bireysel yeteneklerin önemli olduğu bir spor olsa da günümüzde özellikle takım sisteminin ve futbolcu psikolojisinin çok büyük bir rol oynadığı bir oyun olarak öne çıkıyor. Haber Global Spor yorumcusu Burhan Can Terzi'nin A Milli takım kaptanı Hakan Çalhanoğlu'nu maç alamadığı konusunda eleştirmesi güncel futbol felsefesi açısından eksik ve hatalı bir yaklaşım olduğunu gözler önüne sermekte. Güncel bir şekilde senelerdir milli takımın kaptanlığını yapan Hakan Çalhanoğlu'nun sadece beş altı maç milli formayı terletmiş olan Emre Akbaba ile karşılaştırılması ise ayrı bir tartışma konusu. Nitekim Hakan Çalhanoğlu'nun milli takımda oyunu domine eden ve pas trafiğinde etkin bir rol oynadığını da gözden kaçırmamak gerek. Futbolun kolektif bir oyun olmasından dolayı başarıyı yalnızca tek bir oyuncunun yeteneğine bağlamanın ötesinde takımın uyumuna, sistemin işleyişine ve oyuncuların psikolojik durumlarına da bağlamalıyız. Öte yandan gelen aşırı eleştiriler futbolcular üzerinde ciddi psikolojik etkilere yol açabiliyor. Futbolcuların daha sağlıklı bir performans sergileyebilmesi için yapıcı eleştirilerin ve destekleyici bir ortamın sağlanması önemlidir.